Merhaba arkadaşlar, Dizel Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen Dizel evet. Yıldızları tarafından tam bir tanım Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sinan yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapma imzasını taşıyan bölümleriyle ekranı, 7 ekranlarında yayın hayatına devam edin. Emanetini iyi görmüyorum. Nelerde yaşanacağı merak olursun. Tüm seyirciler sabırsızlıkla, var. Yaman ve selam aşkına. Sonunda nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizi bir gibi yapıp gelişmelerden o anlarda ve bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göre atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. <laughs>